Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde hareket denklemlerinin çıkarılmasında enerji yöntemi konusunu işleyeceğiz. Hareket denklemlerinin çıkarılmasında bir diğer yöntem de enerji yöntemidir. Biz bu yöntemi kullanırken enerjinin korunumu prensibinden yararlanacağız. Ne diyor bize bu prensip? Eğer sisteme dışarıdan enerji girmiyor ve sistem dışarıya enerji vermiyorsa toplam enerji korunur. Biz mekanik sistemlerle ilgilendiğimizde mekanik sistemlerde ise sürtünme ısı enerjisi olarak dışarı atılır. İşte sürtünmenin bulunmadığı sistemlere korunumlu sistemler denir bizim için. Yani biz sürtünmeyi aslında ihmal ederek hareket denklemlerini enerji yöntemiyle çıkarabileceğiz. Bu sözel ifadelerimi bu şekilde matematiğe dökersem delta T artı U eşittir delta W. T nedir arkadaşlar? Kinetik enerji. U ise sistemimin potansiyel enerjisidir. Burada bu ifade ne demektir? Toplam enerjideki değişim. Bu ifade ise, yandaki ifade ise dış kuvvet tarafından, herhangi bir dış kuvvet tarafından sistem üzerine yapılan işi ifade ediyor. Eğer sisteme dışarıdan enerji girmezse bu formülü güncellerim ve ne elde ederim bu sefer? Delta T artı U eşittir sıfır olur. Bu ne demektir arkadaşlar? Bu bana T artı U'nun sabit olduğunu söylemektedir. Yani kinetik enerjim ve potansiyel enerjimin toplamı sabit bir değere tekabül eder. Hemen bir örnekle enerji yöntemi kullanılarak sistemin hareket denklemi nasıl çıkarılır onu açıklamaya çalışalım. Bu şekilde basit bir sistemim olsun. Bir yay ve ona bağlı bir cisim, bir kütle. Bu şekilde. Kütlesi M olsun ve yayımın yay sabiti K olsun. Bakın, kinetik enerji nedir? T eşittir, hatırlarsanız bir bölü iki M V kare. Peki, buradaki V hızı ifade ediyordu. Yani V ise konumun birinci türevidir değil mi? Öyleyse bunu bu şekilde yazabilirim. bir bölü iki M çarpı X üssünün karesi. Peki potansiyel enerji nedir? Bu sistemde potansiyel enerji nereden kaynaklanmakta? Tabii ki yayımın esneklik potansiyel enerjisinden kaynaklanmakta. Yani yayım gerildiğinde kendisinde bir enerji barındırıyor. Hatırlarsanız mekanik sistem elemanlarında Bunu görmüştük. Yayların enerji depoladığını. Dolayısıyla bu sistemimde yayım enerji depolamakta. Hatırlarsanız bunun formülü neydi? Esneklik potansiyel enerjisinin formülü bir bölü iki K X kareydi. Şimdi kinetik enerjim ve potansiyel enerjimi toplarsam T artı U eşittir. Ne olur? bir bölü iki M çarpı X üssünün karesi artı bir bölü iki K X kare. Bakın ben bu ifademi zamana göre türevlersem, yani zamana göre bu ifademin türevini alırsam ve bu ifademin de yukarıda konuştuğumuz gibi sabit olduğunu unutmazsam ne olur? Bakın D T artı U bölü D T eşittir. Bakın buranın türevini alıyorum. Tek tek şuranın türeviyle başlarsam bir bölü iki çarpı üssü başa yazıyorum çarpı M çarpı kendisi ve içinin türevi. X üssünün türevi artı, şimdi buradayım. Yine iki çarpı bir bölü iki çarpı K çarpı kendisi ve içinin türevi, X'in türevi eşittir. D C bölü D T constant'tan geliyor arkadaşlar. Sabit yani. Sabitin türevi nedir? sıfır. Şimdi düzenlersem bakın ikiler götürür. M çarpı X üssü çarpı X iki üssü artı buradaki ikiler de birbirini götürür. Ne olur? K çarpı X çarpı X üssü eşittir sıfır. X üssü parantezine alırsam M X iki üssü artı K çarpı X eşittir sıfır. Şimdi sistemime bakıyorum. Ya X üssü sıfır olur veyahut burası sıfır olur. X üssünün yani hızın her zaman sıfır olması düşünülemez. Fakat burası sıfır olur. Öyleyse yazalım. Bakın M iki üssü artı K çarpı X eşittir sıfır. Bu benim sistemimin, bir kütle yay sistemimin hareket denklemidir. İşte bu şekilde biz enerji yöntemini kullanarak sistemimizin hareket denklemini oluşturabiliriz. Hemen ikinci bir örnekle devam edeyim. Bu şekilde tavana asılı bir yayım olsun ve onun ucuna bağlı bir kütlem. M. K yay sabitim ve X yönünde hareket ettiğini düşünelim.
Ben bu sistemin enerji yöntemini kullanarak hareket denklemini çıkarmak istediğimde bu şekilde bir x sıfır diye bir referans noktası belirliyorum ki potansiyel enerjimi yazabileyim. Bakın denge konumunda, yani kütlemi astım, K yayım bir sigma kadar uzadı ve o andaki denge konumunda potansiyel enerjime U sıfır diyorum dengeyi ifade etmesi için. Ne olur arkadaşlar? Kütlemin referans noktama göre potansiyel enerjisi nedir? M G çarpı x sıfırdır. Peki yayda oluşan esneklik potansiyel enerjisi nedir? Kendisinin uzama miktarına bağlı olarak bir bölü iki çarpı K sigma kare. İşte benim denge konumundaki potansiyel enerjim bu formülle verilir. Şimdi bu sistemimi x kadar aşağı çektiğimi düşüneyim denge konumunda. O halde yeni potansiyel enerjim ne olur? U eşittir. Bakın artık M G çarpı x sıfır eksi x olur. Neden? Çünkü bu yüksekliğim başta x sıfırdı denge konumunda. Bunu x kadar aşağı çektiğimde yeni mesafem şurası x sıfır eksi x olur. Devam ediyorum. Artı bir bölü iki çarpı k çarpı artık yayımdaki uzama miktarım sigma değil sigma artı x olur. Ve bunun karesi de bana potansiyel enerjimi verir. Şimdi bu ifademi açıyorum. Yine U eşittir M G çarpı x sıfır eksi M G x artı bir bölü iki k sigma kare artı k sigma çarpı x artı bir bölü iki k x kare olur. Bu değerlerime bakayım. Bakın M G x sıfır ve bir bölü iki k sigma kareyi görüyorum. Bu ifade bana şurayı hatırlatıyor. Yani U sıfırı. Öyleyse onu o şekilde yazayım ve U eşittir U sıfır eksi M G x ve K sigma x'i görüyorum. X ortak parantezinde M G eksi K sigma olur. Artı bir bölü iki K x kare. Benim potansiyel enerjim bakın bu şekilde verilmiş oldu. Şimdi tekrar sistemime bakıyorum. Ve burada M G eksi K sigma ifademi görüyorum. Hatırlarsanız biz bir yaya bağlı bir kütle sisteminde kütlenin aşağı doğru bir M G kuvveti oluşturacağını yerçekiminden dolayı ve dolayısıyla yayımın da bana uzama miktarına bağlı olarak bu kütleye karşı bir tepki kuvveti olarak K sigma kuvvetini oluşturacağını söylemiştik. Ve bu sistemin dengede olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla M G eksi K sigma ifadesi bana sıfır değerini döndürür. Ben burada U'mu yeniden yazarsam öyleyse U eşittir U sıfır artı bir bölü iki K x kare elde eder.
Bakın buradaki U sıfır neye göre şekillendi? Benim vermiş olduğum referans noktama. Ben referans noktamı öyle bir yerde seçerim ki bakın. Çünkü bu farazi bir potansiyel enerji ifadesi aslında. Buradaki x sıfırımı öyle bir yerde seçerim ki mesela kütlenin üstünde seçersem eksi olur referans noktama göre ve ben bu U sıfırı sıfır yapabilirim. X sıfırı seçtiğim noktaya göre. Bu da aklınızda bulunsun. Biraz sonra ona da değineceğiz. Şimdi şunu da unutmayarak hatırlarsanız enerjinin korunduğu sistemde potansiyel enerjinin formülü neydi? T artı U eşittir C idi değil mi? Potansiyel enerjinin arttığı yerde aslında kinetik enerji bunu azalmakla telafi eder. Bu sabit değeri döndürebilmek için. Aynı görüşle kinetik enerjimin arttığı yerde potansiyel enerjimin azaldığını düşünebilirim. Bunu da unutmayarak hemen yukarıdaki sistemimin kinetik enerji formülünü yazıyorum. Neydi kinetik enerji? T eşittir bir bölü iki M çarpı X üssünün karesi. Peki U ifademi yani potansiyel enerjimi de yukarıda bulmuştum. T artı U ifadem artık ne olur? bir bölü iki M çarpı X üssünün karesi artı, bakın potansiyel enerjime tekrar bakayım. U eşittir U sıfır artı bir bölü iki K X kare. U sıfır artı bir bölü iki K X kare ifadesini görüyorum. Şimdi yine bir önceki örnekte görmüş olduğum gibi T artı U ifadesini potansiyel toplam enerjimi zamana göre türevliyorum. Buranın da sabit bir değer olduğunu yazayım hemen. Şimdi türevini alırsam dt artı U bölü dt eşittir. Bakın yine aynı ifadeler. Hızlıca yazarsam M çarpı x üssü çarpı x iki üssü artı bu U sıfırının sabit bir değer olduğunu hatırlayın. Kütleye ve yaya bağlı olarak. Dolayısıyla ben bunun türevini alırsam sıfır elde ederim. Ve yine bunun türevi bir bölü iki kx karenin türevi k çarpı x çarpı x üssü eşittir. D constant'ın türevi eşittir sıfır olur. Bu ifademi yeniden düzenliyorum. Bakın x üssü parantezinde yine m iki üssü artı kx eşittir sıfırdan buranın sıfır olduğu öngörüsüyle m iki üssü, mx iki üssü artı kx eşittir sıfır. İşte benim sistemimin hareket denklemi bu şekilde bulunmuş oldu.
Şimdi arkadaşlar yine daha önceki dersimizde görmüş olduğumuz doğal frekans olayını bu defa enerji yöntemiyle bulalım. Ve dersimizi bitirelim. Yine bu şekilde bir yayım tavana asılı ve bunun ucuna bir kütle bağlı olmuş olsun. M. Yayım ise K katsayılı. Ne demiştik? Ben x sıfırımı yani referans noktamı öyle bir yerde seçerim ki U sıfır sıfıra denk gelir. Bu prensiple bakın sistemimi, buradaki sistemimi bakın yazarsam, şuradaki, buradaki sistemimi yazarsam artık U sıfırın sıfır olduğu görüşüyle bu ve bu ifadeden ibaret kalır benim toplam enerjim. Eğer hatırlarsanız bakın şurada bir dakika. Hatırlarsanız fizik derslerinde lisede gördüğümüz basit bir örnekle diyelim ki bu şekilde bir tepe var ve burada bir cisim var. Referans noktam burası. sıfır ve H yüksekliğinde olsun bu cisim. Kütle merkezi. Burada potansiyel enerjisinin zirvesindedir ve M G H diye ifade edilir kısaca. Bu cismimin aşağı doğru yuvarlandığını ve artık tam şurada sıfır noktasında sistemimi yeniden incelediğimi düşünün. Burada artık bu noktaya göre potansiyel enerjisi kalmayacaktır. Artık bütün potansiyel enerji kinetik enerjiye dönecektir. Ve dolayısıyla buradaki maksimum potansiyel enerjim maksimum kinetik enerjime dönecektir. Bu prensiple yine bakın. U sıfırın sıfır olduğu prensibiyle artık benim bu sistemimde toplam kinetik enerjim yani maksimum kinetik enerjim maksimum potansiyel enerjiye eşit olmuş olur. Öyleyse ben kinetik enerjimi yeniden yazayım. T eşittir bir bölü iki m çarpı x üssünün karesi olur değil mi? Potansiyel enerjim ise U sıfırın sıfır olduğu kabulüyle artık bir bölü iki k çarpı x kare olur. Denge konumu etrafında bu sistemimin titreşim yaptığını daha önceki derslerimde söylemiştim. Yine o varsayımla bakın artık x ifadem ne olur? Bir titreşim yapar değil mi? Ben bu titreşimi a çarpı sinüs W T ile ifade edebiliyorum. Neden? Çünkü bakın sinüs fonksiyonum bu şekilde bir grafik sergiliyor. Dolayısıyla ben de bu sistemimde x'imin bu şekilde değiştiğini görüyorum.
Şimdi bunu da yazdıktan sonra kinetik enerji ve potansiyel enerji değerlerini şu ifadeye göre yeniden düzenliyorum. T eşittir bir bölü iki m çarpı x üssünün karesi. X eşittir A çarpı sinüs W T ifadesiyle ben kinetik enerjimi artık bu şekilde yazabilirim. Bunun türevini alarak bir bölü iki m çarpı a kare çarpı W'nun karesi kosinüs W T'nin karesi olur. Siz bunları hızlıca yapabilirsiniz. Zaman kaybetmemek için ben direkt sonucu yazıyorum burada. Ve U eşittir bir bölü iki K x kare olduğundan yine bu ifademi de bir bölü iki çarpı K çarpı A'nın karesi çarpı sinüs W T'nin karesi şeklinde yazmış oluyorum. Bakın T max yani maksimum kinetik enerjimin maksimum potansiyel enerjiye eşit olduğunu söylemiştim. Bakın ben burada T max'ımı nasıl bulurum? Kosinüs değerimin bir olmasıyla bulurum değil mi? Öyleyse T max burada nedir? Eşittir bir bölü iki m çarpı a kare çarpı W kare olur. Yine aynı şekilde sinüslü ifademin de bir olduğu varsayımıyla potansiyel enerjimin maksimum değerini bulmuş olurum. U max eşittir bir bölü iki çarpı K çarpı A kare olmuş olur. Bu iki ifademi eşitlersem bir bölü iki çarpı M çarpı A kare çarpı W kare eşittir bir bölü iki çarpı K çarpı A'nın karesi. bir bölü ikileri sadeleştireyim ve ne elde ederim? A kareler de gider burada bakın. Öyleyse M çarpı W'nun karesi eşittir K olmuş olur. Burada W kareyi yalnız bırakırsam W kare eşittir K bölü M olur. Ve kök içinde W eşittir kök içinde K bölü M olur. Bir önceki dersimi, derslerimi gördüyseniz, izlediyseniz hareket denklemlerinin Newton'un Newton'un bulmuş olduğu kanunlarla incelediğimde yine doğal frekansın kök içinde K bölü M olduğunu bulmuş olduğunu, bulmuş olduğumuzu görmüş olurdunuz. Burada da enerji yöntemiyle W'nun kök K bölü M olduğunu bulmuş olduk. Bu dersimiz de bu kadardı arkadaşlar. Örneklerle yine bu konuyu da pekiştireceğiz. Bir sonraki dersimiz dönen cisimlerin matematiksel modellenmesi olacak. O dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.